Önce koalisyonlarında 5 senelik birden ikişer üçer geldiler. Sonra 267 milletvekili desteklemek suretiyle dış güçler AKP'yi iş başına getirdiler. Ve ona bütün emirlerini tatbik ettirmek için 5 sene onu kullandılar.
Evet.
Bu 5 sene esnasında yapılan iş Hayim Nahum doktrinin taşeronluğudur. Nedir Hayim Nahum doktrini? Lozan'da İnönü müşaviriydi. Lozan'ı Lloyd George ve Clemenceau imzalamıyordu. Amerika'da imzalamıyordu. Amerika hiçbir zaman imzalamadı. Bu gitti İnönü müşaviri olarak onlara dedi ki ben sizi Lozan için imzalamıyorsunuz biliyorum. Fakat biz ırkçı emperyalistler olarak, Siyonistler olarak planımızı değiştirdik. Türkiye'yi savaşta almak istemiyoruz. Yumuşak lokma yapıp yutmak istiyoruz. Bunun için size geldim ben anlatıyorum. Bak siz bunu niye imzalamıyorsunuz? Diyorsunuz ki efendim biz Cihan Harbi'ni niye yaptık? Büyük İsrail'i kurmak için. Harbin galibi miyiz? Niye İsrail'i önce küçük kurup sonra büyütecekmişiz? Kurmuşken büyük kuracağız diyorsunuz. Sonra Büyük İsrail'i kurmak yetmez. Onun emniyeti için Anadolu'da bağımsız bir Türkiye devleti olmayacak. Bunun niçin biz Lozan'ı imzalayalım diyorsunuz. Ben size hayranım. Çünkü ben hahamım. Bunların hepsini canı gönülden istiyorum. Ancak kalbimin yanında aklımı kullanıyorum. Siz bunları istiyorsunuz ama bak 5 sene Cihan Harbi'ni yaptınız, 5 sene de İstiklal Savaşı'nı yaptınız, hala Türkiye'yi yutamadınız. Sevr'i uygulayamadınız. Ben size diyorum ki biz 5700 senedir bekliyoruz bunu. 20 sene daha beklesek ne çıkar? Gelin yalancıktan bir time out anlaşması olarak Lozan'ı imzalayın. Asıl olan Sevr olsun. 15-20 sene esasında Türkiye'yi aç bırakın, işsiz bırakın, borca esir edin, dinden uzaklaştırın, yumuşak lokma yaparak yutun. Savaşarak yutacağınızda yumuşak lokma olarak yapın. Bunlar da Hayim Nahum doktrini. 80 sene evvel bu doktrini koydu. 80 seneden beri üzerimizde onlar, Siyonistler bunu uygulamaya çalışıyorlar. Amerika buna rağmen imzalamadı. Çünkü o ırkçı emperyalizmin asıl büyük başı. Hayır, ben İsrail'i büyük kuracağım, küçük kabul etmem dedi. Anadolu'da bağımsız devlet kabul etmem, kurmuyorum dedi. Buna mukabil Clemenceau, Lloyd George ikna oldular. Muhakkaten. Nasıl şimdi bu AKP deli gibi ne pahasına olursa olsun Avrupa Birliği'ne gireceğim diye ortaya çıktığı zaman bunun önüne Avrupalılar Sevr'i koydularsa o günden bugüne kadar onlar hep Sevr'i esas alıyorlar. Lozan'ı bir türlü kabul edemiyorlar. Ve dolayısıyla Lozan'ı bir geçici anlaşma olarak sayıyorlar. Bugün tekrar önümüze çıkıyor Sevr. Bu nereden geliyor? Hayim Nahum'un onlara vermiş olduğu fikirden geliyor. Bu anlaşma niçin yapılmıştır? Türkiye'yi aç bırakmak, işsi borcu esir, dinden uzaklaşmak için. Şimdi 80 senede onlar bizim üzerine bunu uygulamaya çalışıyorlar. AKP'yi bunun taşeronu olarak getirdiler. Ve bunu bütün gücüyle uyguladılar. 5 sene içerisinde bizi bugünkü hale getirdiler. Ne yaptılar? 3 şey yaptılar. Bir tanesi ekonomik yıkım.
İkincisi dış politika faciası. Üçüncüsü de manevi tahribat. Ekonomik yıkım nasıl oldu?
Hocam müsaade ederseniz AKP iş başına geldikten kısa bir süre sonra siz çıkıp dediniz ki yapabilir misiniz bilmiyorum ama işte 100 milyar dolar bulursanız, şunu yaparsanız, şunu yaparsanız bir uyarı.
Evet. Ömrünüze bereket. Evet, ben abilik vazifemi yaptım.
Evet. Evet hocam.
Onların güven oyu aldığı gün televizyonlarda çıktım.
Evet.
Kendilerine kardeşane bir şekilde tavsiye ettim. Dedim bak ben sizi avucumun içi gibi tanıyorum. Siz ne yapabilirsiniz, ne yapamazsınız çok iyi biliyorum. Siz yanılıyorsunuz. Biz bu işi yaparız zannediyorsunuz. Yapamazsınız. Haber veriyorum. Çok dikkatli olmanız lazım.
Evet.
Neden? Çünkü bugünkü devletin bütçesi 100 milyar dolar. O gün öyleydi.
Evet.
Bu 100 milyar dolar Türkiye'nin işi görmez. 100 milyar daha lazım. Ama 100 milyarı siz borç olarak değil, vergi olarak değil, zam olarak değil. Aynen bizim 54. hükümette yaptığımız gibi faizden kurtararak kaynak paketlerini milli kaynaklar harekete geçe temin etmek, halkı ezerek değil, tatlı reçetelerle temin etmek mecburiyetindesiniz. Siz diyeceksiniz ki efendim o hükümette biz de bakandık. Ben sizi tanımam mı? Siz bakardınız ama göremezdiniz. Aldanmayın, yaparız zannetmeyin. Sizin aldandığınız nokta nedir? Siz zannediyorsunuz ki un var, tuz var, su var, ben de ekmek yaparım. Yapamazsın arkadaş. Niye? Ekmek yapmak için maya lazım. Maya, maya. Bu maya da Allah vergisidir. Olmayınca olmaz. Vermemiş bunu Cenab-ı Allah size. Siz var zannediyorsunuz. Sizi ben tanıyorum. Siz kendi kendinizi tanımıyorsunuz. İsrar etmeyin. Sadece zulmedersiniz. Bundan dolayıdır ki bu 100 milyar doları şimdi siz IMF'ye bağlı olarak değil, faizsiz, zamsız, vergisiz temin etmek zorundasınız. Bunu yaparsanız ancak millete hizmet edebilirsiniz. Size göstereceğim yol budur. Bunu yapmaya çalışın. Hadi bakalım nerede hükümet yaptı? 6 ayda 50 milyar dolar bütçeye 35 milyar koydu. Çünkü biz 30 milyar temin ettik ama vergi gelirleri de 5 milyar arttı. 35 milyar dolar ilave ettik 6 ay. Bu sene de 70 milyar dolar yapar. Şimdi siz 100 milyarlık bütçeye 100 milyar koymanız lazım. Hadi yapın bakalım diye kendilerine gereken tembihatı yaptık. Tam tersine gittiler IMF'ye teslim oldular. IMF dediğin ırkçı emperyalizmin kuruluşu. Hayım Naum doktrininin uygulayıcısı. Seni fakir bırakmak, işsiz bırakmak, aç bırakmak için ne istersen yapıyor. IMF'ye teslim oldular da ne oldu? Bütün ekonominin kontrolünü IMF eline aldı. AKP'nin ekonomiyle bir alakası yok. Atın üzerindeki jokey IMF'dir. AKP'nin kendisi at yarışı spikeridir.
Sarı at koştu, kırmızı at koştu dermiş gibi efendim döviz düştü, bilmem para değeri şöyle oldu, böyle oldu diye sadece olanları anlatıyor.
Evet.
Kim yapıyor bunu? IMF yapıyor. Atın üzerindeki jokey IMF'dir. Bir defa ata bineyim dedi, aşağı düştü. Bir daha ata binmeye de hiç karar vermedi, yanaşmadı. IMF jokey olarak bunları böylece yürüttü. Ne yaptı IMF? Bak şimdi ben bunları geniş bir konferansta anlatacağım.
Evet hocam.
Haber veriyorum AKP'lilere, abileri olarak, şefkatli bir abileri olarak. Kulağınızı açın, dinleyin. Çünkü ben biliyorum ki ben size bunu anlattığım halde, bir defa anlattığım halde anlamayacaksınız. Kitap olarak basacağız, alın okuyun. Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Size ne yaptığınızı ben anlatacağım. Siz ne yaptınız? IMF'ye teslim ettiniz. IMF senden önceki koalisyonlar döneminde ne yaptı? Bak burada gösteriyorum. Önce bir defa devlet içinde yeni bir devlet kurdu. Bütün devletin yapısını değiştirdi. Bilmiyorum arkadaşlarımız göstermek imkanları var mı?
Şu kameramız görebiliyor.
Bak IMF'nin yaptıkları bunlardır. Yeni bir devlet kurdu. Yani bir yanda Hazine Bakanlığı var, öbür tarafta bağımsız bir Merkez Bankası var.
Evet.
Kim işi idare ediyor? Merkez Bankası idare ediyor. Hazine ne yapıyor? İzliyor.
İzliyorum.
Merkez Bankası bağımsız mı? Hayır, IMF'ye bağlı. IMF kendine mahsus yeni bir idare kurdu. Milli iradeden devlete ayırdı. Üst kurullar kurdu. Şeker komitesi, bilmem pancar komitesi, şu şu şu. TMSF. Bir takım kurullar kurdu. Bundan başka, bak bu şemada gösterilmiş, bunun konferans anlatacağına teferruatına girmiyorum. Kalkınma ajansları kuruyor.
Evet.
Ne demek bu biliyor musun? Türkiye'yi bölmek için. Türkiye'yi 24 tane bölgeye ayırmış. Her bir bölge ayrı ayrı kalkınma projesi yapacakmış. Niçin? Bölünmesi kolay olsun diye. Hayım Nahum doktrini böyle icap ettiriyor diye. İşte böylece devletin içerisinde yeni bir devlet kurdu. Bunların adını bağımsız kurullar koyuyor. Bağımsız demek IMF'ye bağlı demek.
Evet.
Milli iradeden bağımsız. AKP bunların hepsinin altına imzaları attı. Kendinden önce zaten kurulmuştu bu şema, bu mekanizma. Türkiye'nin soyulması için soygun düzeni olarak bu şemalar kuruldu. AKP'nin yaptığı iş ne biliyor musun? Muslukçuluk. IMF gelmiş, tesisatı kurmuş. AKP'ye diyor ki musluğu aç. O da aç ne diyor, musluğu açıyor. Açtığı zaman milletin kanı şarıl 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 rantiye havuzuna akıyor.
O zaman değişik bir havuz mu kurdular hocam?
Evet, bizim millete hizmet eden fakir fukara havuzumuzun yerine onlar rantiye havuzu kurdular. Bütün milletin imkanını rantiye havuzuna topladılar. Irkçı emperyalizme, işbirlikçi medyaya ve yandaşlara bu havuzdan istifade ettirmek üzere böyle bir ekonomik sistem kurdular. Kim kurdu bunu? IMF kurdu. Daha önce koalisyon